Ya tanıtımı...
yirmi beş abi olmuyor ya.
Hadi gidiyoruz. yirmi beş Mart iki bin on iki kayak mevsimi açıldı. Ve yine aynı grup kaymaya geldi.
Bu sefer her şey çok farklı olacak.
Hadi hızlı hadi.
Bu sefer her şey çok farklı olacak.
Hadi gelin.
Kendimize güveniyoruz.
Baba Leyte. Babuş gel babuş. Tanıt Enes. Top Selvi. Bilal. Düşücü. Düşücü düşürücü. Evet Bilal hala düşmedi. Enes hadi. Enes oğlum millet deli gibi kayıyor. Hadi hızlı git. Hadi beyler hızlı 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 hızlı.
Ya hızlı ya beyler, vallahi beni böyle tutuyor abi.
Hızlı hızlı. Hadi. Hadi. Aralardan geçiyor Fatih. İnanılmaz hareketlere bak. Evet orada bir kaza olacak. Ve oldu.
Hadi.
Ne var amına.
Ya hadi be.
Kalk lan çabuk gel. Ya gelmezseniz gelmeyin be. Oha burası fenaymış. Evet burası biraz dik. Ben videomu duraklatmak zorunda kalıyorum. Ve yine düşüyor bu geri zekalı. Biraz anguta bu ya. Saf biraz saf bak bak. Hareketler. Enes de biliyor, biliyor ki söylüyor.
Geriye ver, geriye ver kendini.
At aşağı.
Hadi hadi durmak yok ya beyler. Abi hadi ya. Oo bu ne ya?
Tamam durduruyorum o zaman.